Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz şu an ya çok şanslıyız ya da çok şanssızız. Bakın göstereyim, şunu koydum. Suyu açıyorum ve bakın nasıl aktığına bakın. Allah olmadı. Bakın nasıl aktığına bakın. Ya çok şanslıyız ya da gerçekten çok şanslıyız. Şanssızız. Bu ne? Limonata mı yoksa iğrenç sidik mi? Yani acil taktik verin. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bakın su beyaz görünüyor. Bakın su beyaz akıyor gibi duruyor ama sarı. Yani bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bir şey söyleyeyim, mantığını söyleyeyim. Bakın su beyaz. Bakın bembeyaz su. Şöyle göstereyim, açayım. Bembeyaz su ama sidik gibi akıyor. Ne bu? Bilen var mı acil taktik? Görüşürüz. Bay bay. Dur bir tadına bakayım. Yani normal su. Bay bay.